Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızla devam ediyor. Bugün sizlere Batman'da bulunan Uğur Membran'dan sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibi Sayın Uğur Büdün Beyefendi bulunuyor. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Biraz sizleri yakından tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
Öncelikle 1985'ten beri bu işi babam başlattı. 1985'ten beri devam ediyordu. 2005-2006 yıllarında ben de bu işe dahil oldum. Babamla birlikte bu işi devam ettiriyorum.
Ne kadar?
Beraberce işletiyoruz.
Diyorsunuz ki tam bir aile şirketi olarak devam ediyoruz bu işimizde.
Evet, evet,
Biraz çalışmalarınızdan bahsetmek istiyorum. Gördüğüm kadarıyla imalathaneniz burada.
evet,
Burada üretim yapıyorsunuz ve aynı zamanda sipariş üzerine montaj yapıyorsunuz.
evet.
Hangi firmalara nasıl bir çalışma yöntemi, metoduyla uygulamalarınızı gerçekleştiriyorsunuz?
Öncelikle Batman'da şimdi mobilya üretimi yapıyoruz. Mobilya işte Batman'da inşaat sektörü bayağı gelişmiş durumda. Biz de mobilya sektörü estetik olarak evlere taşımaya çalışıyoruz. Membran kapak üretim yerimiz var. Membran kapakta mobilyacıların dolapları kurup bize kapak siparişi veriyorlar. Ondan sonra Batman olsun, Mardin olsun, Siirt olsun, Diyarbakır, Urfa, Antep'e kadar açılmış durumdayız. Siparişleri oraya kadar gönderiyoruz. Yurt dışına da açılmayı düşünüyoruz.
Tabii diyorsunuz ki çevre Arap ülkelerinde ya da diğer ülkelerde neden çalışmamızı gerçekleştirmeyelim, değil mi?
Evet, evet. Öyle düşünüyoruz ama.
Çünkü işimize güveniyoruz, işimizdeki kaliteye güveniyoruz ve güven de çok önemli tabii ki burada.
Evet,
Bu yüzden diyorsunuz ki eğer talep doğrultusunda talep olursa yurt dışına da neden ihracat yapmayalım, neden bunu gerçekleştirmeyelim, değil mi?
aynen. Evet.
Evet Uğur Bey, peki müşterileriniz öncelikli olarak neden Uğur Membran'ı tercih ediyorlar?
Öncelikle bizim müşteri memnuniyetini ilke edindiğimiz için, işimizi itinayla, deneyimli personel kadromuzla yaptığımız için en estetik, en temiz bir şekilde evlere taşıyoruz. O yüzden öyle yani.
Diyorsunuz ki hem evlere hem iş yerlerine kaliteli bir hizmet veriyoruz, profesyonel bir ekiple çalışıyoruz.
Evet,
Çünkü biliyoruz ki bu işte detay çok önemli.
evet,
Sonuçta bir sanat. Neden sanat diyeceksiniz? Çünkü burada milim bile fark ediyor montaj yapılırken. Temelden yapılan evler olsun, iş yerleri, ofisler olsun hiç fark etmiyor. Çünkü sizin işiniz gereği bunu çok hassas bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Çok hassas bir şekilde montajını gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bu yüzden buradaki titizlik çok önemli olduğu için de insanlar öncelikli olarak sizi tercih ediyorlar, değil mi efendim?
evet, evet, aynen öyle.
85 yılından beri.
Evet.
Peki her sektörün kendine ait sıkıntıları, sorunları vardır. Sizin firma olarak değil ama sektör olarak yaşamış olduğunuz sıkıntılar nelerdir?
Firma olarak yaşadığımız sıkıntılar şöyle mesela İş esnasında problemler olabiliyor. Bir de ürünlerin sorunları olabiliyor.
Evet.
Bizim firmamızın şeyi var, kalite kontrol müdürleri var.
Çok güzel.
Bütün ürünler yani çıkmadan önce kalite kontrolü yapılarak firmamızdan dışarı çıkıyor.
Yani diyorsunuz ki ürünlerimizin kalite kontrolünü yapmadan asla ve asla montajını gerçekleştirmiyoruz.
Evet.
Peki diyelim ki inşaat halindeki bir projeye sizden destek alındı.
Evet.
Nasıl bir aşamadan geçiliyor? Yani gidip oraya öncelikle projelere mi bakıyorsunuz? Çünkü biliyorsunuz ki proje bazında olduğu zaman yani inşaat bittikten sonra, tamamlandıktan sonra geliyorlar sizden, diyorlar ki tabii önceden konuşulmak üzere fikirler alınıyor.
Evet.
Şöyle şöyle projelerimiz vardır diye önce bir tasarım yapılıyor. Ondan sonra fikirler de uyduktan sonra evin modeline, dekorasyona uygun bir şekilde mutfak ya da banyo dolaplarını montajını gerçekleştiriyorsunuz, değil mi?
Evet. Evet.
Aynı zamanda tabii ki kapaklarını da isteyen olursa kaplama bir şekilde yapabiliyorsunuz.
Aynen. Doğrudur.
Yani diyorsunuz ki bunda çok titiz davranmak gerekiyor. İşimiz gereği titiz olmamız gerekiyor ki sonradan herhangi bir sorun yaşamamak için.
Evet. Evet.
Ürünlerinizin montajından sonra ne kadar süre garanti veriyorsunuz?
Yani kullanıma bağlı olarak da yani ömür boyu diyebiliriz ya.
Kullanıma bağlı olarak tabii. Diyorsunuz ki ömür boyu o kadar güzel çalışıyoruz ki, kaliteli bir ürün kullanıyoruz ki.
İşimizin arkasındayız yani sürekli yani Batman'ımız için yani yaparız.
Tabii ki sırf Batman için değil, değil mi efendim? Çevre bölgelerimiz Güneydoğu Anadolu olsun, Doğu Anadolu olsun ve Arap ülkeleri olsun.
Evet.
Hatta buraya yakın olan her ülkeden yakın olan, yakın olan olmayan ya da Türkiye'nin her yerine buradan hizmet sağlayabiliyoruz, değil mi?
Tabii tabii evet.
Bir telefon kadar yakınız.
Aynen öyle evet.
Peki sizi tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Uğur Bey?
Vallahi 85'ten beri dediğim gibi bu işin içindeyiz. İşimizi dürüst bir şekilde yapıyoruz.
Evet.
Yani bizden yani bir sıkıntı yok. Çalışıyoruz, problem yok. Bekleriz yani.
Yani diyorsunuz ki Uğur Membran olarak buradayız. İşimize güveniyoruz.
Evet.
Zamanında teslim, zamanında montaj denince akla biz geliyoruz diyorsunuz, değil mi?
Kesinlikle. Evet.
Bir telefon kadar da yakınız.
Evet.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Rica ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Batman'da bulunan Uğur Membran'dan seslendik. Söz merkez stüdyolarında.